Efendim Kudüs'teki bugünkü olayı anlıyoruz, anlayamıyoruz. Bize uzak. Elimizde bilgi var, yok. Şimdi söylenilen birkaç cümle var. Benim de aklıma takılan cümleler bunlar. Acaba bir, bak burayı iyi dinleyin. Çok önemli bir konu bu. Acaba ilk gün şunu düşündüm. Hala daha biraz düşünüyorum. Gazze'yi Müslümanlardan almak için bu hareket İran'ın kışkırtmasıyla mı oldu acaba? İran. Çünkü İran'ın olduğu yer tehlikelidir. İran hayatı boyunca hiçbir kafir devletle savaşmadı. Hep Müslümanların başına bela oldu. İran'ın olduğu yer sıkıntılıdır. Şimdi İran da var ya işin içinde. Acaba böyle bir organizeyle mi oldu bu iş? Bilmiyoruz. Yahut da İran, ümmeti Muhammed'in gözündeki yerle bir olan itibarını toplamak için mi Hamas'a destek verdiğini söylüyor, bilmiyoruz. Yahut da gerçekten salt bir katıksız cihat bu. Bilmiyoruz. Üç madde var konuşulan. Ne olursa olsun, ne olursa olsun bizim bugün yapmamız gereken, eğer ki Müslümansanız, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsanız, amasız, fakatsız, acabasız Kudüslü, Filistinli, Gazze'li kardeşlerimizin yanında olmaktır.